Merhaba çocuklar. Bugün sizinle batan ve yüzen yumurta deneyi yapacağız. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz iki adet yumurta, birazcık tuz, iki adet boş kap ve bir de su. Hadi önce sularımızı koymakla başlayalım. Sularımı dolduruyorum içine. Tamamdır. Daha sonra bir tanesinin içine sadece tuz koyuyorum. Daha sonra bu tuzu güzelce karıştırıyorum. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi suyumuzun renginin açılmasını bekliyoruz. Evet çocuklar, suyumuzun rengi açıldı. Hadi şimdi yumurtalarımızı atalım içine. Önce tuz koymadığım kabımın içine koyuyorum. Hop. Yumurta battı. Şimdi bir de tuz koyduğum suyun içine koyuyorum. Ah! Yumurta battı mı? Hayır, gördünüz mü? Yumurta yüzüyor. Evet, suyun içinde yüzüyor. Bakın, buradaki yumurta batmış. Buradaki yumurta yüzüyor. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi siz de yapın. Videolarınızı bekliyorum.